Hz. Musa uzun bir zaman kavmini uyarmaya devam etti, onları Allah'ın yoluna davet etti. Onlara peygamberliğinin delili olan pek çok mucize gösterdi. Yüce Allah, Firavun kavmini belki doğru yola dönerler diye çok çeşitli musibetlere uğrattı fakat batıl dinlerini bırakıp yaratıcımız olan Allah'a dönmediler. Bu katı inkar karşısında Hazreti Musa, Rabbimize bu inkarcı kavme azap vermesi için dua etti.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Musa dedi ki, Rabbimiz, şüphesiz sen Firavun'a ve önde gelen çevresine dünya hayatında bir çekicilik, güç, ihtişam ve mallar verdin. Rabbimiz, senin yolundan saptırmaları için mi? Rabbimiz, mallarını yerin dibine geçir ve onların kalplerinin üzerini şiddetle bağla. Onlar acı azabı görecekleri zamana kadar iman etmeyecekler. Allah dedi ki, ikinizin duası kabul olundu. Öyleyse dosdoğru yolda devam edin ve bilgisizlerin yoluna uymayın. Allah da Hz. Musa'nın bu duasına icabet etti ve kendilerine yapılan tüm uyarılara karşı hak dine yönelmeyen Firavun ve yakın çevresini acı bir azapla yakaladı.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Firavun ve kavminin yapmakta oldukları ve yükselttiklerini, köşklerini, saraylarını da yerle bir ettik. Bu olaylardan İpuver papirüslerinde şöyle bahsedilmekteydi. Mısır'ın aşağısı mahvoldu. Tüm saray ıssız kaldı. Sahip olunan her şey, buğday ve arpa, kazlar ve balıklar. İpuver papirüsünün anlatımları, Firavun ve çevresine gönderilen belaları haber veren ayetlerin doğruluğunu bir kez daha göstermektedir. İçeriği 20. yüzyılda aydınlatılan bu papirüs, Kur'an'ın Rabbimizin sözü olduğunu bir kez daha doğrulayan son derece önemli tarihi kanıtlardan biridir.